Hasan abi.
Assalamualeykum abi.
Aleykümselam abi, ne yapıyorsun? Hoş geldin.
Elhamdülillah abi, iyi. Sizler nasılsınız?
Abi beni korkuttun ya.
Ya estağfurullah.
<laughs> Her şey yolunda mı abi?
Çok güzel elhamdülillah. Her şey yolunda.
Nasıldı yolculuk, nasıldı?
Çok güzel geçti. Vallahi umduğumdan, aynen.
Röportaj yapacağız zaten, hiç yormayacağım seni.
Umduğumdan daha güzel geçti. Çok rahat bir yolculuk.
Çok uzun uzun bir yolculuk yaptın. Kaç saattir yollardasın?
Öyle oldu. Vallahi 2,5 gündür. <laughs> Çok uzun oldu biraz ama.
<laughs> Nedeni de şu Oman Hava Yolları'yla geldin.
Aynen.
Türbülans falan var mıydı?
Hiç abi ya.
Büyük uçaktı.
Vallahi çok büyük uçaktı.
Oh.
O kadar rahat geçti yani.
İyi.
Uykumu aldım. Her şeyi dinledim.
Oh ne güzel, ne güzel abim benim.
Çok güzel.
Röportajı yapacağız. Çok güzel videolar geliyor.
İnşallah.
Başlıyoruz.
İnşallah. Kainatı döndüren ismi Celal'in ya hay. Ağlatıp da güldüren ismi Celal'in ya hay, ya hay.
Ağzına sağlık abi.
Yeşil yeşil yapraklar, rızık veren topraklar, yeşil yeşil yapraklar, rızık veren topraklar, ay yıldızlı bayraklar, ismi Celal'in ya hay, ya hay.
Ağzına yüreğine sağlık. Abi dur, kamera sende dursun.
Eyvallah.
Biraz konuşalım.
Konuşalım.
Yolumuza devam ediyoruz dostlar. Röportaj yapacağız birazdan. Havalimanına gideceğiz. Tabii öncesinde Türk Büyükelçiliğine gidip evlilik işlemleri, evrakları alacağız. O evrakları aldıktan sonra da yolumuza devam edeceğiz. Tabii röportaj yapacağız. Ağzına yüreğine sağlık, sesine sağlık abi diyorum.
Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Cansın. Evet efendim, şu an havalimanındayız. Güvenlikten geçtik. Hasan Hüseyin abiyle beraber Garuda Hava Yolları'yla Banjarmasin şehrine doğru yola çıkacağız. Tabii birazdan röportaja başlayacağız.
Selamünaleyküm efendim. Herkese merhaba. Yeni videoyla sizlerleyiz. Hayırlı bir videoyla sizlerleyiz. Yine buluşma, yine duygusal anlar yaşayacağız. Yine romantik anlar yaşayacağız. Yeri gelecek duygusallaşacaklar, ağlayacaklar. Yeri gelecek mutlu olacaklar. Tehlikeli şeylere maruz kalacağız. Bilemiyorum. Nereye gidiyoruz? Endonezya, Kalimantan Adası, Banjarmasin şehri, Bati Bati, Bata Batan mıydı? Neydi abi?
Bati Bati.
Bati Bati kasabasına ve onun da bir köyüne gidiyoruz. Amazon ormanlarına. <laughs> Doğru mu abi?
Doğru doğru.
Allah yar ve yardımcımız olsun diyoruz. Tabii ki sizlerden ricamız lütfen kanala abone olmadıysanız abone olmayı, videoları beğenerek, yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Daha çok kişiye hitap etmiş oluyoruz. Analizlerde daha üst segmente çıkmış oluyoruz. Sizlerden desteğim de bu. Rica ediyoruz. Cansınız. Hadi başlayalım röportaja. Selamünaleyküm abi, nasılsın?
Elhamdülillah iyi. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Her şey yolunda.
Elhamdülillah gayet çok güzel.
Abi birazcık kendinden bahseder misin? Nereden geliyorsun? Hangi şehirden geliyorsun?
Evet, bahsedeyim. İsmim Hasan Hüseyin Ateşli. Karaman'dan geliyorum. Karaman ilinden. Karaman'dan çıktım yola. İstanbul'da verdim mola. Oradan İstanbul'dan çıktım yola. Muskat'ta verdim mola. Muskat'tan çıktım yola. Jakarta'sına geldim.
Hayrola abi.
Hayır ola inşallah.
<laughs> İnşallah abi.
Rabbim sonunu hayır eyler inşallah.
Peki Hasan abi şöyle söyleyeceğim. Yenge hanımla nasıl tanıştın? Ne iş yapıyorsun? Birazcık kendinden bahset. Çünkü yeni bir süper kahraman elimizden geldiği kadar tanıtıyoruz. Çünkü bayağı bir bölüm seninle beraber olacağız.
Evet. İnşallah.
Bu bölümlerde neler yaşayacağız? Ölüme meydan okuyoruz diyoruz. Yeri geliyor silah çekiliyor. Yeri geliyor hapse atılıyoruz. Başımıza gelmeyen kalmıyor. Biz bu bütün tehlikelere rağmen göze aldık. Yola gidiyoruz. Yenge hanımı nereden tanıdın? Beni nasıl buldun?
Evet. Şöyle anlatayım. Ben emekli özel bir kurstan emekli Kur'an kursu hocasıyım. Öğretmeniyim. Tabii EYT'den dolayı emekli oldum. Daha sonra acısıyla tatlısıyla bir 25 yıllık bir evlilik hayatımız geçti. Daha sonra devam ettiremedik. Ayrılmak zorunda kaldık. Bir yıllık bir bekarlığın arkasından tabii tekrar evlenmeye karar verdik. Bu arada tabii sağa sola baktık ama nasip değilmiş, olmadı. Onun için nasibimizi biraz da dışarıda arayalım. Belki de yurt içinde değildir düşüncesiyle internetten bu evlilik siteleri var. Müslima gibi böyle.
Neydi sitenin adı?
Müslima.
Müslüman.
Yani Müslüman evlilik sitesi gibi koymuşlar adını. Biz de oraya takılalım dedik şöyle. Tabii takıldık.
Fazla da dolaşmadım, fazla da böyle bir çok gezmedim. Ya Rabbi nasibimde varsa buradan karşıma hayırlısını çıkar diye dua ettik. Biz de çok fazla gezmeden, dolaşmadan karşımıza çıkan bir hanımefendiyle selamlaştık, tanıştık. Tabii ilk tanışmalar çeviri yoluyla oluyor. Ortak bir dilimiz olmadığı için.
Arapça konuşuyordun ama.
Tabii sonra Arapça bildiğini öğrendim.
Hı hı.
Tabii o da benim biraz Arapça bildiğimi bilmiyormuş. Daha sonra ortak dil olarak biz Arapçayı kullanıyoruz. Arapça ile anlaşıyoruz çok, daha çok.
Evet.
Ama tabii yetmediği yerde de tabii mutlaka çevirmen diliyle müracaat, Google çeviriyle, tercümanlık vasıtasıyla anlaşıyoruz, konuşuyoruz.
Google çeviriyle
Tabii çok uzun süre konuşmadık. Bizim iş biraz böyle ani oldu. Pek de böyle hızlı bir karar aldık. İnşallah hayırlı olur. 3-4 gün gibi böyle konuştuk. Dördüncüsü gün dedik ya biz aradığımız kriterler sende var. O da dedi benim aradığım kriter de sende var. O zaman biz dedik bu işi hayırla sonuçlandıralım, taçlandıralım. Dedik evlilik düşünüyoruz. O da aynı şekilde evlilik düşünüyor. Ve karar aldık evlenmeye ve bu arada tabii beni bir düşünce sardı. Biz oralara nasıl gideceğiz? Bize yardımcı olabilecek biri var mı diye düşünürken YouTube'da Bekir kardeşimle karşılaştık. Baktım ki bir sürü insana faydalı böyle yardımcı olmuş. Herkesin hayır duasını almış. Herkes memnun. Gittiği yerlerde de böyle bir emanet şuuruyla gidiyor. Böyle yarı yolda bırakmıyor. Gerekirse tehlikelere göğüs geriyor. Hatta en öne o atılıyor. Ya dedik böyle bir yiğit varken biz de bu yiğitin böyle şeyinden faydalanalım.
yardımından.
İlgisinden, alakasından. Allah razı olsun. Instagram'dan selamünaleyküm dedim. Dedim herhalde bir hafta sonra falan cevap gelir. Çünkü çok meşgul bir insan. Hem çalışıyor hem yardımcı oluyor. Böyle hiç beklemediğim anda 2 saat sonra dedi aleykümselam kardeş bir şey mi sormuştunuz falan böyle.
<laughs> Nasıl yardımcı olabilirim?
Böyle nasıl yardımcı olabilirim?
Kardeş demedim abi.
Aynen böyle.
<laughs> Ben demem öyle şeyler.
Böyle.
Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim demiş.
Aynen öyle dedi. Doğru, doğru, doğru.
Evet.
Güzel hatırladınız. Şimdi vallahi dedim kardeş biz böyle bir şeye başladık ama bu bize bir yardımcı olacak kişi lazım.
Evet.
Çünkü oraları ne yol biliyoruz ne dil biliyoruz. Biz o resmi daireleri tanımıyoruz, bilmiyoruz. Yardımcı olabilir misin dedi. O da tabii hay hay dedi. Yani yardımcı olabilirim. Tabii ben biraz uzun müddet istedim. Böyle 5-6 ay sonra falan bir hazırlık yapayım kendime göre öyle düşünüyordum. Bekir kardeşim dedi ki hayır da acele et. Bir an evvel bu işlerde hızlı ol dedi. Vallahi biz de Bekir kardeşimin bu tavsiyesine uyaraktan Biraz acele edelim dedik o zaman. Hayırda acele ediniz diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Biz de acele edelim dedik. Ve hayırlısıyla böyle bir karar aldık. Bekir kardeşimin verdiği tarihe uyduk. Ve hayırlı yola çıktık. İnşallah hayırlı olur. Rabbimizden duamız bu. Onun için buraya geldik. Süreç böyle devam etti. Bundan sonra da bakalım bizleri ne sürprizler bekliyor. Onu beraber göreceğiz inşallah.
İnşallah abi.
İnşallah.
Zaten izleyicilerimiz eğer bu videoyu izliyorlarsa büyük ihtimalle biz düğün yapıyoruz.
İnşallah.
Onlar videoyu izlerken biz kesin düğün yapıyoruz abi. Ya da ondan önceki videoyu izliyorlardır.
İnşallah.
Endonezya hakkında düşüncelerini alabilir miyim?
Endonezya ya beni gönülden fethetmişti zaten. Daha önceden de Endonezya'yı çok seviyordum. Daha önce de böyle kutsal topraklarda Endonezyalıları böyle gördüğümde onların o disiplinli yaşantısı, disiplinli işte efendim böyle hareketleri, ondan sonra dinlerine böyle yaşantılarına dikkat edişleri beni biraz hayranlıklarını çekmişti böyle. Biraz tabii ama tabii biz o zamanlar böyle bir şey düşünmüyorduk. Takdir ilahi zaman geçti. Biz böyle bir durumlara düşünce tabii aklımdan da geçmedi değil. Ya dedim olmuşken böyle bir Endonezyalı bir güzel bir efendim dinine bağlı efendi bir hanımefendiyle evlenmek isterim diye düşündüm. Rabbim de nasip etti gönlüme göre. Endonezyalılar beni çok gönlümü fethetti yani gerçekten. Ve coğrafyası da çok güzel bir coğrafya. Şöyle havası gayet ılıman. Aynı bizim sahil kenarındaki şehirlerin havasına benziyor. İşte Antalya, işte Alanya gibi, işte Mersin gibi. Şimdi havası da çok hoşuma gitti. Tabii birazcık nemli hava. Tabii ada ülkesi olmasından dolayı biraz terletiyor ama kötü değil.
Evet.
Gayet güzel. İnsanları da hep güler yüzlü, böyle herkes selam veriyor. Ondan sonra herkese selam verebiliyorsun. Selam verdiğin kişiden selam alabiliyorsun. Onların zaten en büyük birinci şeyleri selam verdiğin zaman kapılar açılıyor, gönüller açılıyor, yüzler gülüyor. Onun için burası çok hoşuma gitti. Güzel bir ülke. Rabbim inşallah burada da yaşamayı nasip eder.
İnşallah.
İnşallah.
Hayırlısı olsun. Peki evlendikten sonra burada yaşamayı mı düşünüyorsunuz? Endonezya'da mı? Türkiye'de mi?
Biz şöyle karar aldık tabii. Evlendikten sonra tabii belli bir müddet tekrar Türkiye'ye döneceğiz. Türkiye'de biraz yaşayacağız. Daha sonra tekrar Endonezya'ya gelmeyi düşünüyoruz. Ama tabii bu çok sık olmamakla beraber yine de arada tabii Türkiye'ye gidip gelmek, arada burada yaşamaya devam etmek gönlümüzden geçiyor. Ama bu ne kadar zaman sürecinde olur, ne kadar sıklıkta olur, onu zaman gösterir. Çok şimdi
Hemen hemen 3 aydır konuşuyorsun yenge hanımla.
evet.
Şimdi 3 ay zamanında, şimdi 3 günken ilişkiniz evlilik kararı aldınız. 3 aylık zamanda buraya geldin.
Aynen.
Buraya geldiğinde herhangi bir endişe, şüphe ya olur mu olmaz mı? İçinde bir kuşku var mıydı?
Böyle hiçbir kuşkuya düşmedim. En ufak bir tereddütüm olsaydı zaten herhalde buraya gelmeye cesaretim olmazdı. Ama bunda karşı taraftan, eşim tarafından böyle bir şüpheye böyle mahal verecek, şüphe içine düşürecek herhangi bir konuşmamız, herhangi bir şey olmadı, olumsuzluk olmadı. Ama Bekir kardeşimin burada olması bizim için önce Allah sonra Bekir kardeşimizin güvencesi. Çünkü Allah razı olsun gördüğüm kadarıyla yani çok uzak yerlere de gidiyor, çok tehlikeli bölgelere de gidiyor. Kendisini ön planda bir emanetçi almış da üzerine böyle emanet koruyucu gibi. Onun bütün işlerini yanında beraber 24 saat beraber duruyor. Beraber geziyor, beraber onu everiyor. Yani buraya gelişinden Türkiye'ye dönüşüne kadar onunla böyle et tırnak gibi diyelim. Yani beraber şey yapıyorlar. Tabii nikahtan sonra evliler kendi otellerinde veya evlerinde kalıyor. Bekir kardeşim yan tarafta ya başka bir otelde kalıyor ama daima takip içerisinde. Bu bize insana güven veriyor. Yani bizim bu da burada sıkıntıya düştüğümüzde veya böyle bir olumsuz olay olduğunda Bekir kardeşimizin yanımızda olacağından en ufak bir tereddütümüz yok. Olmadı. Onun için çok gönül rahatlığıyla geldim buraya. Hiçbir tereddüt yani geçirmedim aklımdan. Elhamdülillah şu ana kadar da hiçbir olumsuz bir şey yaşamadım. Çok şükür. Rabbim inşallah bundan sonra da olumsuz bir olay yaşamayız. Bizden sonra gelecek olan kardeşlerimiz de en ufak bir olumsuzluk yaşamasını arzu etmeyiz. Herkes hayatında güzellikler yaşasın. Herkes hayatında böyle en güzel aileleriyle, çoluk çocuğuyla beraber yaşamak olsun duamız inşallah.
İnşallah. İnşallah hocam. Çok teşekkür ederim. Tabii arkadaş çevren, ailen, çocukların bu konu hakkında ne düşündüler gidiyorum dediğinde? Hala inanamayanlar varmış.
Evet, evet, evet. Vallahi duyan önce bir şaka yapma diyor. Biraz sürpriz şaka yapıyorsun diyor. En son işte teyzeme söyledim ama inanmadı. Bayağı bir <laughs> inandırıncaya kadar zorluk çektim.
Evet.
Önce bir şaşırıyor. Daha sonra o gerçekten bunun doğrusu olduğunu, yani doğru söylediğime inanınca da takdirle karşılıyorlar. Yani hakikaten hayırlı olsun. Yani hiçbir olumsuz bir yorum ya da olumsuz bir düşünce görmedim. Çocuklarımdan da görmedim. Arkadaşlarımdan da görmedim. Herkes yanımda oldu. Onlardan da hepsine tek tek teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Bizi izleyen kardeşlerimize de, bizi destekleyen kardeşlerimize de teşekkür ediyorum. Allah onların da gönüllerine huzur, mutluluk, güzellikler nasip etsin. Onların da evlatlarını hayırlı insanlarla, güzel insanlarla karşılaştırsın.
Yani herkese duamız hayır dua. Kimse kötülükle, kötü şeylerle karşılaşmasın.
Buradan tekrardan baştan söyleyeyim, hatırlatma olsun. Ben kimseye eş bulmuyorum. Bazen öyle diyorlar, Bekir Bey işte bize de yardımcı ol. Ben böyle böyle. Ben kimseye eş bulmuyorum ki. Sen kendin buldun.
Aynen, aynen.
Bana rehberlik et dedin. İşte bu tehlikeli yollara gideceğim. Bana korumalık yap, tercümanlık yap, rehberlik yap, evlilik işlemlerinde yardımcı ol.
Doğru. Doğru.
Yol yordan bilmem dedin. Şoförlüğüne kadar A'dan Z'ye 25 gün boyunca beraberiz abi.
Aynen. Aynen abi. Şimdi biz eş adayımızla diyelim. Şimdi daha evlenmedik. Konuştuk. Evlilik kararı aldıktan sonra ben Bekir kardeşime müracaat ettim. Biz böyle bir karar aldık ama yardımcı olabilir misin diye. Sağ olsun o da kabul etti. Yani bunu Bekir kardeşimizin kabul etmesi bile bize büyük bir onurdur. Etmeseydi biz bu yolun yani bu kararımızı devam ettiremezdik işin açığı. Yani tehlikeli bölge.
Tehlikeli bir bölge. Tek başına gidemezdin. Ya da gitsen de başarabilir miydin bilmiyorum.
Aynen, aynen, aynen. Bir de yani bizim gideceğimiz bölge bayağı bir Jakarta'dan başka bir ada, evet 3000 kilometre uzaklıkta başka bir adaya gidiyorsun.
Dil bilmiyorsun. Tabii 3000 kilometre uzaktayız.
Gerçekten yabancı memleketlerde dil çok önemli. Bunu bir kez daha farkına vardık. En azından insan bir yabancı dil, ortak bir dil olması lazım. Her yerde lazım oluyor çünkü dil. Bizde o olmadığı için buralarda biraz hakikaten bunu yapmak çok zor. Yani gelsek bile herhalde başaramadan döner diye düşünüyorum. Allahu alem, tabi Allah bilir ama işimiz garantili olsun. İşimiz böyle bilen biriyle, rehberle yola çıkmak insana daha rahat bir böyle huzur veriyor, daha bir güven veriyor. Onun için herkese tavsiye ederim. Aman bilmediğiniz yerde rehbersiz hareket etmeyin. Çünkü adam sana bir soru soruyor. Sen bakıyorsun acaba ne dedi? Anlamadın işte çevirmene müracaat ediyorsun. Tam da çevirmediği için bazen Google çeviri de tam yapmıyor yani. Bazı tam karşılığı olmayan kelimeler olabiliyor. Yanlış anlaşılmalara da sebebiyet verebilir. Onun için en güzeli kafan ağrımayacaksa bir rehberle, bir bilen biriyle yola çıkmakta fayda var.
Hasan abi dediklerinden babamın lafı aklıma geldi. Kulakları çınlasın babamın. Ellerinden öpüyorum. Oğlum derdi, hala aklımda bak. Sakın ha sakın bilmediğin dereye, dibini görmediğin yere dalma.
Çok doğru bir söz.
Bodozlama atlama derdi.
Aynen, çok doğru bir söz.
Yani bilmediğin bir işe girmeyeceksin.
Kesinlikle.
Bilmediğin yolda artistlik yapmayacaksın.
Aynen öyle.
Özellikle de hani bilmediğin ülkede kurallarına, kültürüne, adaptasyonunu yapmadığın, sağlamadığın bir yere yaparım diyerekten dalmayacaksın bodozlama.
Kesinlikle, kesinlikle.
Başına ne geleceğini bilemezsin.
Büyüklerin sözü de gerçekten Tecrübe edile edile böyle süzüle süzüle, tecrübe edile edile böyle söylenmiş sözler. Gerçekten onları da rehber edinmemiz lazım. Çok doğru söylemiş. Allah herkese hayırlı böyle yolculuklar versin, hayırlı yaşam versin, hayırlı işler versin.
İnşallah. Buradan seni izleyenler, ailen, eşin, dostun, bunlara selam göndermek ister misin?
Tabii ki sevenim sevmeyenim. Herkese selam ediyorum. Ben sevmese de ben onları seviyorum. Rabbim herkesin gönlüne göre versin.
Baş tacısın.
Yani gönlü iyi olan, kalbi iyi olan Allah'ın her zaman sevgili kuludur. Yeter ki kalbimizi doğru tutalım, istikametimiz doğru olsun. İnsan hata edebilir ama hata edenlerin en hayırlısı hatasından dönendir, tövbe istiğfar edendir, yönünü Allah'a yönelendir buyuruyor Peygamberimiz. Onun için Rabbim doğru yolda, doğru istikamette yürüyenlerden eylesin inşallah.
Amin abi. Ağzına sağlık. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Devam ediyoruz yola.
İnşallah.
Tabii zorlu bir uçak yolculuğu.
Evet.
Yağmur mevsimindeyiz. Java Denizi'nin, Karadeniz'in üzerlerinden geçeceğiz. Java Denizi, Karadeniz derler buraya. Çünkü inanılmaz derin bir suları vardır. Ve inanılmaz bir fırtına bizi bekliyor. Uçaktan korkuyor musun?
Abi Konya'dan uçağa bindim. İstanbul'a böyle beşik gibi geldim. Hiç böyle sallanmadan. Oradan Muskat'a geldik. O kadar güzeldi. Muskat'tan bindik Jakarta'ya, o kadar çok güzeldi. Hiçbir yolculukta en ufak bir sarsıntı hissetmedim. Ama bundan sonrası herhalde biraz <laughs> yaşayacak gibiyiz.
Yağmuru görüyorsun değil mi? Nasıl yağmur yağıyor?
Yaşayalım görelim inşallah.
Korkumuz ne?
Korkumuz imansız ölmek.
Eyvallah.
En büyük korkumuz, aynen, başka korkumuz yok.
Bizim kimseden korkumuz yok artık. Yola devam mı abi?
Yola devam.
Eyvallah baba, cansın. Hadi görüşürüz.
Allah razı olsun.
Hadi bismillah, uçağımıza doğru ilerliyoruz abi. Uçağımız yine ufak bir uçak.
Evet.
Allah bizi türbülanstan, sıkıntıdan, kazadan, beladan korusun hocam.
Amin. Amin. Duamız bu.
Aynen öyle. Evet efendim, uçağımıza bindik şu an. Hasan Hüseyin abiyle beraber. Rahat mı abi uçağımız? Konfor nasıl?
Şu anda gayet güzel. Hoşuma gitti yani. Gayet rahat. Ama işte aynen acil çıkış, ayaklarımızı uzatıyoruz.
Acil çıkışa oturduk abi. <laughs> Yani inşallah fırtınalardan rahatlıkla geçeriz. Baksana yağmur nasıl yağıyor.
İnşallah. Aynen yağmur yağıyor.
Hemen hemen uçuşumuz 1,5 saat, pardon 2,5 saat sürecek. 2,5 saat tabii ki havadaki o türbülanslı vesaireydi. Zorlu hava şartları, bakalım neler gösterecek. Tabii hanımefendiyle iletişim halindeyiz. Hanımefendi havalimanında bekliyorlarmış bizi. Sen ne düşünüyorsun abi?
Ben de güzel şeyler düşünüyorum.
Vallahi sen böyle YouTube şeylerine, videoların başlığına böyle enteresan başlıklar atıyorsun. Bana da böyle bir mutluluk için, sevgisini bulmak için, hayatındaki huzuru yakalamak için kanatlandı geldi yazabilirsin yani. <laughs> Olabilir.
Olabilir abi yani.
Yani güzel şöyle.
Evet. Zaten hep başlıkları siz atıyorsunuz. Ben atmıyorum.
Aynen, aynen, aynen.
Aynen, tamam abi.
Yani kanatlarımızı taktık, uçtuk buraya geldik.
Dikkat ederim.
Tekrar yine uçacağız.
Yani diyorsun ya aşkım için kanatlanıp geldim.
Aynen öyle. Aynen öyle inşallah.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Şu an Banjarmasin'deyiz. Abi nasıldı uçuş?
Uçuşumuz çok güzeldi. Biraz türbülans vardı tabii ama sohbet ede ede gelince hiç fazla bir fark edemedim yani.
Evet.
Gayet aynen zaman hızlı, hızlı geçti.
Zaman hızlı geçti diyorsun. Heyecan var mı?
Biraz heyecan var tabii ki.
Aha. Öncelikle bir valizlerimizi alacağız.
Aynen.
Devamında da romantik bir buluşma bizleri bekliyor. Hadi bismillah diyelim, başlayalım.
İnşallah. İnşallah.
Kayu diyor. Evet efendim, şu an havalimanında valiz alma bölümüne doğru ilerliyoruz. Ama ilk defa böyle yüksek bir AVM şey gördüm yani. Havalimanı AVM demişim. Gerçekten de enteresan. Burada bir fosil kayu ulin diyor. Ne olduğunu bilmiyorum. Büyük ihtimalle ağaç. Bir şey fosiliymiş ama ne fosili bilmiyorum yani gerçekten de. Eski bir ağaç gibime geliyor değil mi abi?
Çok eski. Ama çok eski.
Evet. Işıklandırma falan çok güzel. Zaten valiz bekliyorlar orada. Nereden çıkış var? Hemen valizini alan buradan çıkıyor sanırım.
Evet.
Evet.
Çok böyle ferah bir havaalanı.
Hayırlısı olsun bakalım. Çok ferah değil mi?
Evet, çok ferah.
Yeni yapmışlar büyük ihtimalle bu havalimanını dostlar.
Aynen.
Gerçekten de çok yüksek ve ferah bir havalimanı. Hasan abinin dediği doğru.
Evet.
Bismillah.
Ne?
Tanırız ya.
Evet, buluşmaya çok az kaldı. En sevdiğim anlar diyebilirim. Abim hediyelerini de ayarladı, hazırladı.
Başa benzer.
Bakalım dışarıda bizi bekliyorlar mı?
Senin yazın kışa benzer, bir
Kim? Ben görsem tanıyamam ama sen tanır mısın abi?
Tanırım tabii ki.
sevdalı
<laughs> Hadi
Yani tanıyacağım.
başa benzer.
bismillah diyelim.
Çok içmiş sarhoşa benzer, duman eksilmeyen dağlar. Çok içmiş sarhoşa benzer, duman eksilmeyen dağlar. Oy dağlar, ulu dağlar, yarim yolumu bağlar. Yol verin yare giden, hasret ciğerim dağlar. Yol verin yare giden, hasret ciğerim dağlar. Eksilmez başımdan duman, zalim felek vermez
<laughs> Teşekkür ediyorum herhalde.
Kucaklaşacağız ama şimdi.
Arapça mı konuşuyorsun yenge?
Her şükür Arapça, evet. Biz Arapça anlaşıyoruz genelde.
Evet.
Konuşmamızın çoğu Arapça.
Abi ben tabii tanıyamam dedim de ben hiç göremedim yani. <laughs> Yengemin gözleri gözüküyor başka. <laughs> Hadi bakalım.
yarimden ayrılan dağlar.
Hal?
Evet, bakalım neler yaşayacağız, nelerle karşılaşacağız. Şimdi havalimanından dışarı doğru çıkıyoruz. Yavaş yavaş her şeyi sizlere anlatacağım. Abi heyecan var.
Heyecan tabii biraz oluyor. Olmazsa desek ki yalan olur. Heyecan var.
Hadi bakalım.
Dağlar. Yol verin yare giden, hasret ciğerim dağlar. Ay dağlar, ulu dağlar, yarim yolumu bağlar. Yol verin yare giden, hasret ciğerim dağlar. Yol verin yare giden, hasret ciğerim dağlar.